The Eagle'dan herkese merhabalar. Ben Onur. Karşınızda Burak Oyunda'nın yüz bin abonesini tebrik ediyorum. Şu son günlerde, son ne diyeyim işte bir, bir aydır, iki aydır Burak Oyunda'ya sahte abone kastıklarını söylüyorlar. Hani adamın sahte abone kasmışlar falan diyorlar. Yani bence Burak Oyunda da çok iyi bir kanal. yüz bin abone yapmışsa böyle bir şey olamaz. Hani gelmiş bak adam resim için uğraşmış. Yani bu resmi yapabilene helal olsun. Ya bu falan. Yani ne bileyim, bu resimler için bayağı uğraşmış adam. Sen gelmişsin fake fake diyorum. Ee, sahte abone kullanmış diyorsun. Hani adam o kadar da video atmış. Ya esprileri, yani o sesini bile öyle yapması için çok iyi bir mücadele harcamış. Sen gelmişsin sahte abone falan diyorsun. Bence hiç sahte abone yok. Yani yüz bin kişi onu desteklemiş. Yani yüz bin kişi de Türkiye'deki yani bir şehir gibi bir şey yani. Bir şehir gelmiş Burak Oyunda'yı desteklemiş. Şehir demeyeyim de ilçe hani. Büyük ilçelerden biri. Burak Oyunda'yı, Burak abiyi tebrik ediyorum bu yüz bin abonesinden dolayı. Türkiye'de ve dünyada çok az yüz bin abone çok zor bulunur. Tebrik ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar.